Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modlu Survival bölüm iki. Zombiler dün gece kafam çok kötü düştü. Arkamda gör, e, görmedim sandım. Ee, evet arkadaşlar, sabah olmasını bekleyeceğiz. Kardeşim gelme. Girme içeri, girme. Girdi. Boşa vuruyorum ama fark etmez. Çok eğlenceli, ne yapayım. Ya bu oyunda da sabah olmasını beklemek çok saçma. Zaten bu bölüm ev yapacağız. Ben ev yapacağım. Oyun sesini aç. Hmm. Neyse ya. Sesi bugünlük de böyle olsun. Yarın değiştiririz. Kurtum ben. Hev hev. Hev hev. Hadi bakayım şimdi gelsin. Ya o yatağı nasıl alacağım hala düşün, bilmiyorum. Biraz obsidyenimiz var. Bir elmasımız var. Tabii kürek yapmayacağım. Lan anam arkadan gelmiş ya. Başka nereden gelebilirdi zaten. Her yeri temizlemiştim. Bir tek kuleden gelebilir. O da orada şerefsizler olduğu için. Ha bura orada ürüyorsunuz değil mi lan? Şu sandalyesi lazım. Ses çıkar. Ah geldi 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 geldi. Zaten pek bir şey yok onda. Abicim ben bilerek yapmadım. Hakikaten ben sadece kutudan olduğunu merak etmiştim. Gel gel gördü beni. Bir şey yapmaya çalışıyorum ama ben de tam olarak bilmiyorum.
Za sabah oluyor. Allah. Zombi görüşmek üzere. Ya da görüşmemek. Bence görüşmek. Ah doğru ya. Tam daha güneş geldi. E biz de seni bugünle keseceğiz böyle. Son kesişim zaten. Daha kesmeyeceğim ben onları. Gene canımı o kadar azaltamam. Uyutmadılar beni ya. Ah. Yaktı beni. Nedense bu modla beraber ateş daha hızlı sönmeye başladı. Aa ben buraya hiç girmeyecektim. Gelin gelin bak burada meydan savaşı yapıyoruz. Oo nadir. Epic. Vay istediğim şeyler zırh be sonunda. Ama kafamı kas gelmedi iyi ki de. Kafamın korumasını istemiyorum. Ben bir... Oo. Bunların sevdiğim özellik. İyi ki de demir çıktı. Aa, hala iskelet var. Arkadaşlar katana ve kırılma. Çok iyi be. Vay. Madenleri ineceğiz. Enlincimiz de var. Tam set olduk abi. Katana da var. Ama bu o kadar değil. Maalesef taş kullanacağız. O yayı bana vereceksin. Vermeyeceksin. Ya da vereceksin yanarak. Yansam bile vermedim. Evet ne yapıyoruz? Balta yapayım. Balta yapayım. Evet bir tutam taşımız var. Aa, gideceğim çubukları oradan alacağım. Hiç kendime uğraşamam. Geber. Geber. Oh yeah. Akıl budur abi. <laughs> İyi ki de kazma çıktı. Kendim yapsaydım çok daha iyi olurdu. Oha. Burada bayağı iyi bir şey olmadı. Hissedebiliyorum. Ne hissediyorum lan? <laughs> Dur benim hatırladığım obsidyen eşyalar da var. Obsidyen eşya yok mu? Obsidyen. Aa bu balık tutmak için ben bunu biliyorum.
Bir daha ölmeyeceğim. Ev yaptıktan önce ölmeyeceğim. O yatağı alacağım o gün. Dur ya, bu böyle çalışıyordu değil mi? Böyle atıyorsunuz. Gidiyor da balığı hapsediyor. Yırtıldı. <laughs> Nerede lan o creeper? Benim yatak yok. Yatağım yok. İndirecekler beni. Animasyonu gitmiş ya. O biraz kötü olmuş ama. Herhalde küçük bir şey yaptım. Şimdi şu baltayla bir ev yapacağız. Ama ondan önce küçük bir şeye bakmam lazım. Niye böyle ilerlediğimi bilmiyorum. Kardeşim ha harita. Ee, new waypoint. Seni H olarak ayır. Doğru ya. Tamam o zaman şuraya gidelim. Oraya ev diye işaretleyelim de unutmayalım. Ben turkuaz seviyorum. Bakın waypoint'imiz hazır. Niye ev olarak işaretledim birazdan göreceksiniz. Ev yapacağız. Topraktan yapmayacağız. Evet. Kıralım. O ne be? Aa, baltayla kırınca tamamını kırıyordu. Hatırladım. Ben bu modu çok seviyorum. Direkt kırılıyor abi. Çok eğlenceli. Hiç o, o kadar uğraşmana gerek yok. Havadan geliyormuş.
Çok güzelmiş. Ah, şunu kıralım, bu daha olur. E bence bu kadar odun yeter. Ben bunu iki saatte keserken burada iki dakikada kestim. Evet, bu on sekiz tane fidanı ne yapalım? Ekelim, ne yapacağız? Şu anda rastgele bastım ama <laughs> çok havalı görünüyor. Evet, buradan bir iki stack gibi bir şey çıktı neredeyse ama tam çıktı. Evet, şuradan demirleri ısıtmaya koyalım. Şey yapalım. Şurayı da kıralım. Evet, evimiz için gereken şey hazır. Şurayı kırdıktan sonra yer açalım. Yeri tabii ki daha çok odunumuz olduğu için tahta daha doğrusu odun denmez bu. Odun nereden çıktı? Ben bunu kesmeyi unutmuşum. Hemen yolumuzdan çekildi. Çok korkuyorum. Elmas kazma çıktı diye çok mutlu oldum. Şimdi biraz daha hazırlanacağız. Ondan sonra yukarı çıkacağız kulede. Katana'yı bu arada hiç kullanmayacağım çünkü çok havalı görünüyor. Kullanırsam yazık olur. Zaten altın kılıç yerine geçiyor. Bu sadece bir resource pack, yani görünüş paketi. Öyle bir şey. Sen bana mı mailiyorsun? Sen bilirsin. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hev hev. Hehe, gene kestik. Ben parkurda iyiyimdir. Bayağı.
Biraz daha hayvan keselim. Ondan sonra hepsini pişiririz. Orada bir tane sandık yapmamız lazım. Neymiş? Ev üçgen olurmuş. Bak lafa. <laughs> Geçen ben arkadaşımla onu tartıştım. Kardeşim ev üçgen olmaz, sen onu nereden çıkardın? <laughs> Diyor. Yok ya. Ev dikdörtgen üçgen olur. Kare nedir? Kare karedir. Kare karedir. Ee, ben hiç uğraşamam. Ben direkt uyumak. Lay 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 lay. Bazen yukarı çıkmamız gerektiğinde topraklara çok ihtiyacımız oluyor. <laughs> Şunları ekelim. Barut, ben bunu Creeper'dan toplamıştım sanmıştım. Yünler bu oyunda önemlidir. Kırık taş koy. Meşe ağaç tahtası koy. Elmas. Bu en önemlisi, elması kesinlikle koyuyoruz. Ve başka koyabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Varmış. Küçük tatlı bir dikdörtgene benzeyen evimiz oldu. Böyle büyümüyorlardı bana söylenenlere göre ama. Birazcık hayvan keselim. Tabii hayvan bulabilirsek hepsini dün kestik. Ama bunlar tabii yeniden doğuyor canım. Aha şurada var. Me. Tek attım be. Wow. Evet, yine de akşam oluyor ve ben bunu hiç sevmedim. Hemen bir yatak yapıp uyumamız lazım zombiler olmadan önce. Ki ben doğdum. Ben ee, laflarımı unuttum. <laughs> Geri gidiyoruz. Eve giriyoruz ve elimizden ne kadar hızlı gelirse bir fidan koyuyoruz. Ağaçlandırma çalışması.
Wey. Hadi bakayım bir de şimdi gelsinler. <laughs> Yeah, yeah. Ee, spawn point yaptım mı? Ah. Shit. Evet, şunları koyalım. Piş, pişemez. Pişemez. Bütün kömürler bitti. Var bir tane demir kılıç yap. İhtiyacımız var bayağı. Hmm. Hadi gidelim. Ya ben kalkan yapmayı unuttum ya. Kalkan en önemlisi. Bu sürümde hatırladığım kadarıyla kalkan vardı. Hala yapımını hatırlıyorum. Tamam, şimdi geri koyabilirim. Hepsini birden çevirelim. Sağlı solu gelmeyin lan. Tek tek gelin. Tek tek gel. Yukarıdan geliyor. Korkak, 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 korkak. Geldi. Ben hele bir sizi burada yakayım da görün siz. Aa, zombiyle şimdi okçu kapışacak. İskelet. Kapışmadı. Ya ben bu oyunu anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum aslında.
Woohoo! Büyülü altın elma çıktı. Buna ihtiyacımız var. Seni de keselim. Akma şeker kamışlarıyla yapılacak en iyi fikir. Oh yeah. En güzel şeyler çıktı. E, bunlar ganimet olarak sayıyorum. Alayım şunu. Aa, sen de mi vardın? İşimiz çok zor. Bebek zombi var ya ondan. Tek tek gelseniz. Zombinin o kadar canı olur mu? Özellikle bebek. Kaç! Kaç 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 kaç. Run. Dırırırırırı. Ben ölüyorum. Evet, neyden dolayı ihtiyacımız var dedim. Şöyle bir şey yapacağım. Sonuçta o da tahta değil mi kardeşim? Niye yanmasına izin vermiyorsun? Gitti bütün odunlar. Odunlarımı yediniz. Bari ben de biraz daha toplayayım. Vay ya. Hadi kardeşim. Aa. Aa, epik ganimet torbası almışız. İki tane zümrüt mü? Zümrüt, zümrüt. Zümrütten kılıç yapılıyordu değil mi? Dur, bu modda sanırsam yapılıyordu. İki dakika. Biraz tahta. Hı. Oh yeah. Smaragat. Zümrüt olmasın? Smaragat nedir? Aranızda bilen varsa lütfen söylesin. Ve yine akşam olacak. Olmayacak. Evet, sonunda bir kılıcım var. Elmas kılıçla bu neredeyse aynı ama.
O ne be? Iı, kurtarın beni. Dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Ha. Bana geliyor. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu birazdan bitirebilirim. Neden? Çünkü gerçekten on üç dakika gibi gelmeye başladı bana. Kardeşim öyle hayvan gibi değil mi? Evet arkadaşlar, videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Bu arada ben videoyu kapatırken biraz daha sonra şu kuleye çıkacağım ve oradaki eşyaları alıp kendi evime gideceğim. O zaman kapatacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.